Rum'a, Horasan erenlerine, Mezopotamya alimlerine, bütün şühedaya selam olsun. Ve mekana selam olsun. Bu zaferler sonrasında bize vatan olarak emanet edilen bu aziz toprağa selam olsun. Bu vatanın toprağına, suyuna, havasına, ateşine selam olsun. Anasır-ı erbaya selam olsun. Varoluşa selam olsun. Bu vatanın her bir köşesinde heybetle bu vatanı bekler, durur gibi görünen Ağrı'ya, Erciyes'e, Uludağ'a selam olsun. Toroslara, Menteşlere, Kaçkar'a, Ilgaz'a, Istrancalara selam olsun. Ve onların sınır ötesindeki kardeşlerine selam olsun. Hira'ya, Tur-u Sina'ya, Zeytun Dağı'na, Rodoplara, Kafkaslara, Altaylara selam olsun. Ve o dağların eteklerinde yaşayan bütün kardeş, dost ve dost ve komşu kavimlere, halklara selam olsun. Selam olsun bu vatanın suyuna, ırmağına, Fırat'a, Dicle'ye, Sakarya'ya, Seyhan'a, Ceyhan'a, Yeşilırmak'a, Kızılırmak'a selam olsun. Ve onların kardeşlerine, Tuna'ya, Nil'e, Ami Derya'ya, Sığır Derya'ya, Volga'ya, İtil'e selam olsun. Selam olsun bu mekan ve tarih bilincini bize aşılayanlara. Ve yine bir on dört bir Ağustos sabahı, bir Ağustos günü, on dört Ağustos'ta bu zaman ve mekan bilinciyle ayağa kalkan ve ayağa kaldıran ve bir milleti yeni bir idealle buluşturan AK Parti kadrolarının kurucu lideri ve seçilmiş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a selam olsun.